Herkese merhaba. Bugün otelden aldıklarım Part 2'yi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu da son bölüm. Evet, son bölüm. Kardeşim kimleri göstermeyeceğim. Ama Egemen TV yazarsanız onun kanalına ulaşabilirsiniz. Orada o videoyu çekecek. Beklerseniz o videoyu bulabilirsiniz. Önce şöyle Adidas'ın bir tişörtü var. Çok güzel. Böyle gül ama rengarenk. Çok güzel. Ben de spora gidiyorum zaten. S beden, Adidas'ın S bedeni. Bana olmuyor ama mayonun üstüne giyince oluyor tabii ki. Ama seneye kadar durursa bende o zaman olur. O zaman da giyerim yani. Boyatıyorum sonuçta. Sonra da babamın kendine aldığı ve bütün ailenin kullandığı bir hasır şapka. Ops, düşüyor. Şöyle şuradan ipi var. Kafanıza takıyorsunuz. Şurada kafanızı acıtmasın diye böyle bir bez gibi bir yer var. Neyse. Bunu belki kombin videomda görürsünüz. Neyse, size görüşmek üzere diyorum. Bay bay.